Pandemi döneminde yüz yüze eğitime devam eden Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü'nün 43 öğrencisinin eserleri sergiye çıktı. Açılışında Rektör Profesör Doktor Özlenen Özkan'ın da katıldığı sergi 17 Haziran'a kadar açık olacak.
Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü'nün 43 öğrencisinin eserleri düzenlenen sergiyle beğeniye sunuldu. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü tarafından düzenlenen Heykel Bölümü sergisinin açılışına katıldı. Güzel Sanatlar Fakültesi sergi salonunda düzenlenen sergi açılışına Rektör Özkan'ın yanı sıra Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Cengiz Toker, Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sibel Paşaoğlu Göndem, Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Hakan Öniz, Doktor Öğretim Üyesi Bekir Kirişcan, Heykel Bölümü Bölüm Başkanı Doçent Doktor Hanife Neriz Yüksel, akademisyenler ve heykel sanatçıları katıldı. Sergi açılışı öncesinde konuşan Rektör Özkan, ellerinden geldiği kadar öğrencilere destek vereceklerini söyledi.
Çok mutluyum burada olmaktan. Çünkü ben sanatı zaten çok seven bir insanım. Plastik cerrah olmam nedeniyle de benim için sanatın ayrı bir yeri var. Sanat hem güzelleştirir hem iyileştirir. Bu anlamda dünyanın çok ihtiyacı var. Şu zamana daha çok ihtiyacı var bence. O anlamda çok güzel işler yapıyorsunuz. Elinizden geldiğince ne desteği vermemiz gerekiyorsa da çok kıymetli bir bölüm benim için burası.
Özellikle heykel ve resmin çok sevdiği bölümler olduğunu belirten Rektör Özkan, öğrencilere yaptıkları çalışmalar için teşekkür etti.
Teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Çok güzel öğrenciler görüyorum burada. Çok mutlu oluyorum tabii onları görmekte de. İnşallah daha kalabalıklarla bu sergileri tekrar gerçekleştiririz.
İnşallah. Kesinlikle.
Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sibel Paşaoğlu Göndem'de sergi hakkında bilgileri paylaşırken pandemi döneminde sanatın iyileştirici yönüne dikkat çekti.
Pandemi döneminin özellikle de sanatla biraz daha iyileştirici olan yönüne dikkat çekmek istedik. Bildiğiniz gibi sanatın bu iyileştirici yönü özellikle son zamanlarda hem felsefe hem de sosyal bilimlerin çok ilgi alanında. Dolayısıyla biz de bunun altını çizmeye gayret ettik.
Heykel Bölümü Bölüm Başkanı Doçent Doktor Hanife Neriz Yüksel de bölümlerin hem öğrenci mevcudu hem de uygulamalı eğitim verilmesi dolayısıyla Türkiye'deki güzel sanatlar fakülteleri arasında pandemi döneminde tek yüz yüze eğitim veren bölüm olduğunu vurguladı. Konuşmaların sonrasında Rektör Özkan ve beraberindekiler sergiyi gezerek heykelleri yapan sanatçılardan eserleri hakkında bilgi aldı.